Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler deyiz. Gene gecenin akşamın 10'u pardon 11'i sizlere hem NBA bahislerimi vereceğim hem de bugünkü paylaşmış olduğum maçlardan bahsedeceğim. Bu maç saat 11.30'da başlayacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Henüz başlamadı. Galatasaray maçını 2.5 vermiştim. Zaten devam ediyor. 3-3 kazandık. Oynayanları tebrik ederim. Trabzon maçı kaçtı gol dedim. Maalesef bundan yatmış olduk. Bilginiz olsun. İkinci vermiş olduğum West Ham maçında da deplasmandan %90 galibiyet beklediğimi söylemiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi 4-1 boyunca 4-1 bir şekilde devam etti. Gayet güzel bir şekilde kazandık. İkinci en son kupon olarak bunu vermiştim. Basket bahislerimi görmüş olduğunuz gibi basket kuponum da tamamıyla kazanmış oldu. Ama gel gelelim bu kadar güzel bahisleri bilmemize rağmen maalesef <clears throat> maalesef hala beğeniler 4000 abonede 31 kişi bir beğeni yapıyor arkadaşlar. Sadece 4000 aboneye 31 kişi aralarında beğenen insanları ve yorum yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Burada kendilerini biliyorlar zaten. Onlara buradan gerçekten tam 31-32 kişiyi buradan böyle gönülden alkışlıyorum. Çünkü herhalde sadece adam olan onlar var. Geri kalan da faso fiso <clears throat> eğer izleyip de şimdi izlemeyip de adam görmezse buna asla bir şey diyemem. Ama görüp de beğenmiyorsa evet, tamamıyla aptal olduğunu düşünürüm. Neden aptal olduğunu düşünürüm? Açık ve net söylüyorum. İkincisi ücretsiz kupon veriyorum. Bu vermiş olduğum bahisleri birçok moderatör ya da her neyse kimse onlar paralı veriyor arkadaşlar. Biz burada samimiyetimizle işimizin başındayız. Herhangi bir şekilde çıkar gözetmeden Telegram'da da aynı şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar. Kalın sağlıcakla. Hepinizi sevgiyle böylece <laughs> kucaklamış oldum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.